Bu ne ya? Ha. Artık bayramlarda moda oldu. Bir cümleyi buluyorlar. Herkese aynı cümleyi toplu mesaj. Ah ne? Bayramı kutladım. Allah Allah.
En iyisi.
Okuyamıyorum ya. Ne yazıyor oğlum? Kim göndermiş?
Ver baba. Oğlunu gelinini kullanman güzel hamleydi Muhsin. Ama yetmez. Sana Arife'yi göstereceğim ama bayramı asla. Bayramın kutlu olsun bu arada.
Rıfat Densizi mi bu?
Evet baba, Rıfat abi. Biz de bayramını kutlayalım mı? Kalp falan koyayım mı baba?
Ben onun dersini vereyim sonra kutlayacağım onun bayramını. Ulan hala geçemedik şu herifi. Konuşturuyoruz arkamızdan ya. Vallahi billahi çıldırıyorum ben. Nerede bunlar ya? Bir bayram sabahı şöyle bir kahvaltı edemeyecek miyiz? Nerede? Kerem! Eşek sıpası neredesin sen?
Baba galiba bu sene yiyeceğiz kavurmayı. Vallahi kahvaltı yapamıyorum heyecandan.
Size de günaydın. Ve iyi bayramlar. Anneciğim öpeyim.
Günaydın anneciğim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar. Öpeyim. Para var mı baba?
Ne parası be? Geç yerine hadi.
Yenge, abi iyi bayramlar.
Sana da.
Para istiyor bir de. Bana bak. Kampanyayı doğru düzgün yönetiyor musun? Bak herif habire arayıp duruyor, iğneleyici laflar söylüyor.
Ha.
Benim arkamdan konuşturtma şu herifi.
Bayram neşeniz de maşallah üzerinizde. Babacığım elimizden geleni yapıyoruz. İlk günkü fotoğraflar gibi değil. Performansımı arttırdım, sen merak etme.
Ulan eşek kadar adam oldun. Bir bayram namazına gelmiyorsun. Hadi onu kalkmadın böyle zevzek zevzek konuşmalar, geç kalmalar. Erkenden gel sofraya otur bari.
Ay Muhsin, vallahi çocuk sabah sabah gözünü açar açmaz hemen azarladın çocuğu. Ayol o daha küçük. O sabahları erken kalkamaz babası daha.
Ya ne küçüğü, kazık kadar adam oldu, evlendirdik.
Sen o örf adet bilen gelinin diyorsun değil mi? Ama bak, bakıyorum göremiyorum nerede? Hani bugün bayramın ilk günü değil mi yani? Ama hala teşrif edemedi hanımefendi bir türlü.
Ne bileyim ben nerede olacağını kocasına sor.
Ben de bilmiyorum, o çoktan yemeğe gelmiştir diye tahmin ediyordum.
Hah, karısının nerede olduğunu bilmiyor. Ne konuşuyorsun sen ya? Allah Allah.
Herkese iyi bayramlar.
Hah, iyi bayramlar kızım, gel.
İyi bayramlar.
İyi bayramlar kızım.
Ayşe sen neredesin bayram sabahı? Bak bizim için çok önemlidir. Bayramın ilk günü otururuz kahvaltıda. Kavurmanın gelişini bekleriz.
Günaydın hayatım.
Ne oldu? Ha. Otur hadi otur.
Beklettiysem kusura bakmayın. Ya bayram sabahı tabii ben babamı da ziyaret etmek istedim. Babamın mezarına gitmiştim. E hayatım ben sana söyledim. Sen de ben seni bırakırım dedin. Ama herhalde sen kalkamayınca ben de kendim gittim.
Ya demek ki bayramları da arkamızdan bir Fatiha okuyanımız olacakmış. Aferin kızım, aferin, aferin.
Ay o nasıl laf babacığım? Ben de okurum sizin duanızı.
Okur okur babacığım okur. Sen öl.
Ne?
Allah benim belamı versin ne dedim ben? Ya baba Allah seni başımızdan eksik etmesin. Allah gecinden versin. Olur mu öyle şey?
Babacığım daha aç ya, kavurma falan yemedi işte o yüzden böyle.
Tamam hadi hep beraber oturduysak. Hadi Yelda.
Canancığım getir kızım.
Ay yoksa bu sene o sene mi?
Yelda bu ne?
Baba yeşillik.
Ulan onu görüyorum. Kavurma nerede? Bir senedir onu bekliyorum ben.
Ay Muhsin'cim vallahi kusura bakma. Yani sana sabah sabah o kadar yağlı şeyleri yediremezdim.
Ya ne diyorsun sen ya? Ben bir yıldır kavurma yiyeceğim diye bugünü bekliyorum ya.
Babacığım sen de her sene aynı yalanı yiyorsun ama affedersin. Bu senelik <laughs> öyle olsun.
Üzüldün mü sen? Hı? Söz bak söz seni söz.
Oğlum dikkatli ol, yaralanma bak.
Bir şey olmaz anne, bir şey olmaz. Merak etme. Bu zamana kadar bir şey olmadı.
Ha, o kadar kendine güvenme. Bak bayramın birinci günü acil yaralananlarla doluyormuş.
Tamam anne sen merak etme, hallederim ben. Güzelce bıçağımızı bileyledik. Hem bak çukurumuzu da kazdık ki sakatatı oraya gömelim, başka hayvanat yiyip de zehirlenmesin diye.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Nereye kadar bu pembe rüyalar?